Ömer? Hatırlamadın değil mi? Hakan'ın doğum gününe tanışmıştık Selma.
Aa, nasılsın Selma?
İyiyim. Seni görünce şaşırdım. Evlenip dünyadan elini eteğini çektiğin söyleniyordu.
Sen her duyduğuna inanma. Ne içersin?
Bir martini alırım.
Duydun değil mi?
Hemen efendim.
<laughs> Vallahi siz istediniz, ne yapayım?
Bugün havamda değilim.
Tabii tabii. Elektrik kesildi, dersimi çalışamadım.
<laughs> Sen iyi misin? Ömer zorluyor değil mi? Onu aldırma Elif. Hep böyleydi. Hani derler ya, yedisinde neyse... Küçücüktü. Bir şey bozulduğu zaman bütün devrelerini kapatırdı. Kurşun işlemezdi. Böylece ceza verdiğini zannederdi.
Hala öyle galiba.
Dedim ya, yedisinde neyse yetmişinde de o işte. Bu buzdağını ancak sen kırabilirsin Elif. Yakında bir bebeğiniz olacağına göre bunu yapman lazım zaten.
Çok zor. Artık beni görmüyor sanki.
Sen öyle sanıyorsun. Ayrıca bugün hepimiz çok kötü bir gün geçirdik. En çok da Ömer etkilendi.
Ne oldu?
Yönetim kurulu sürprizlerle doluydu. Ömer anlatmadı mı olanları?
Hayır.
Oo. O zaman ciddi bir dargınlık söz konusu.
Evimi beğendin mi?
Güzel. Çok güzel.
Benim gitmem lazım.
Aa, ne oldu şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.